Bugün İstanbul'un fethinin 547. yıl dönümünü kutluyoruz. <clears throat> Peygamberimizin müjdesine mazhar olmuş o büyük Fatih'i, Fatih Sultan Mehmet Han'ı ve kutlu askerlerini rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyoruz. Kabirleri pür nur olsun. Makamları cennet olsun. Dereceleri âli olsun inşallah. Bir gün bir öğretmen sınıfta öğrencilerine kızarak dedi ki, İstanbul'un Fatih'in fethettiği yaştasınız. Ama hala oyundasınız, oynaştasınız. Öğrencinin birisi kalktı dedi ki, hocam sen Akşemseddin olduğunda biz Fatih olmadık. Bir gün bir baba yaramazlık yapan oğluna kızarak dedi ki, senin yaşındayken Fatih İstanbul'u fethediyordu. Çocuk dedi ki, baba sen 2. Murat olduğunda biz Fatih olmadık mı? Çocuklarından Fatih olmalarını isteyen babalar, öğrencilerinden Fatih olmalarını isteyen hocalar, acaba baba olarak ve Akşemseddin olarak kimdirler? Birinden bir şey olmayı isterken lütfen kendimizin ne olduğuna dikkat edelim.